Severim. Cumamızın feyzi, rahmeti bir üzerimize olsun. Sevgili ablalarım. <laughs> Son bir makine, son bir makine derken bitmiyor. Alıyorum, satıyorum, başka da alıyorum. İthalatçının yok makinamız. Bu makine alın, memnun kalın. Bu makine herkeste olması gereken bir makine. Tüm markalarda araştırın, sorgulayın. Paf söylemiyorum. Bunun kadar kaliteli, bu rakıma ürün makine maalesef yok. Bu makinede ne alıyorsun? Bu tarz dokuz milim piko var. Köşe dönme var. Mükemmel sargı var. Desen karıştırma kombine var. Ekleme var. Ve desenin boyunu sıktığın zaman boyu kısalmıyor. Desen boyunun aslında sıklığı bozulmuyor. Makinemizin arası geniş. iki yüz elli tane deseni var. Desen birleştirme, çizme hepsi bunda. Artı bunda bu tarz kasnak nakışı var. İki tane kasnağı var. Taş, altı taş yaptım. Üstüne çelenk koydum. Ara, araya araba koydum. Kopyala yapıştır. Direkt kendi işlesin. Bekle, başını bekleme. Bu makine aldığı zaman bizden aldığı zaman ne alıyorsun? dört yüz makasımız hediye. İpli çardağımız hediye. Toplu iğnemiz, mandallarımız hediye. Artı muhatap, artı servis hepsi bizde. Alın, memnun kalın, mutlu olun inşallah. Hayırlı olsun.